Tek diş eksikliklerinde çekim sonrasında dişsizliğin giderilmesi için genellikle iki farklı tedavi seçeneğimiz mevcut oluyor. Birincisi implant restorasyonlar, ikincisi de köprü restorasyonlar. Burada bizi nihai karara götüren birçok parametre var. Bunlardan ilki ve en önemlisi aslında hastalarımız için zaman faktörü olmuş oluyor. Zamanda eğer hastanın zamanı kısıtlıysa diş çekiminden sonra o bölgenin iyileşmesi 4-6 hafta süreyle bekleniyor ve sonrasında köprü restorasyonunu yapıp hastanın 1-1,5 ay içerisinde restorasyonunu tamamlayabiliyoruz. Ancak implant yapmamız gerekirse en iyi ihtimalle diş çekiminde implantı yerleştirebilirsek, yani kemik buna müsaade ederse 3 ay bekleme süresi gerekli. Sonrasında protetik restorasyonunu yapıp dişsizliği giderebiliyoruz. Burada tercihi hastamıza bırakıyoruz. Ama implantın zaman dezavantajının yanında aslında o bölgede kalan mevcut kemiğin korunması, hem hacmen hem yükseklik olarak korunması hastalarda kemiğin idamesi açısından bize çok büyük bir avantaj sağlıyor. Biz bu yüzden kemiği korumak açısından ve artı komşu dişlerin preparasyonunu engellemek açısından hastalarımızda eğer mevcut kemik buna el veriyorsa implant restorasyonları ön plana çıkarıyoruz, onları öneriyoruz.